Anında çekmek istiyorsanız.
Suyu emen peçeteden yeni sulama sistemine. Karabük Üniversitesi öğretim üyesi Muhammed Karaşahin, geç kaldığı bir yemekte bardağın üzerine kapatılan peçetenin suyu dışarı transfer etmesinden esinlenerek yeni bir sulama sistemi icat etti.
Şu fitilleri görüyorsunuz.
Sistem, su tasarrufu, verim artışı, işçilik ve yabancı otla mücadele giderlerinin azaltılması, sulama anında toprak üzerinde yapılacak faaliyetlerin engellenmemesi gibi avantajlar sağlıyor.
Pecete suyu emmiş, transfer etmiş, yarısına kadar boşaltmış, daha sonra kurumuş. Ve o yoldan giderek önce bardağın içerisine ip attım. İpi uzattım. Aşağı yukarı bardağın üçte biri 24 saat sonra su transfer etti o ip. Sulama toprak altından gerçekleştiğinden dolayı toprak üstü kuru kalmakta. Dolayısıyla buharlaşmayla, evaporasyonla su tüketimi olmamakta.